Çünkü bu akıma kapılanlar, bu sapkın akıma yönelenler aile ve cemiyet bağları tamamen kopmuş oluyor. Ve her türlü zührevi hastalıklarla birlikte Allah muhafaza heder olup gidiyorlar. Bakın, bu küresel güçler milyonlarca dolar harcayarak, gerek Türkiye'deki işbirlikçi vakıflarını fonlayarak Müslüman Türk milletinin örfi, kültürel, mukaddes değerlerine bağlı aile yapısına sıkı sıkıya sadık evlatlarını, çocuklarını hastalıklı, ruhsal bunalımlı, sinir uçları yok edilmiş, milli ve İslami hafızası silinmiş, yönsüz, rotasız, istikametsiz, milliyetsiz, bananeci, hazcı, şehvetperest ve şöhretperest yığınlar haline getirerek hem devletimizi hem de milletimizi tamamen yıkmak istiyorlar. Tüm dünya iyi biliyor ki bizim aile yapımızı bozmadan Allah'ın izniyle bu milleti kimse yıkamaz. Biz defaatle çağrı yaptık. Artık milletçe uyanalım.